Herkese merhaba, günaydın arkadaşlar. Ee, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sabah erkenden yola çıktık Hüseyin'le. Şu arkamdaki otele geldik. Burada kahvaltı yiyeceğiz. Kahvaltı menüsü e, büfe olarak var. Bayağı bir oldu biz de buraya gelmeyeli. Ee, şöyle yani çocuklar falan yok. Şimdi içeri girip hemen kahvaltıya başlayacağız. Acayip acıktım. Çocukları okula bıraktık. Begüm de evde. Annemle babam bakıyor. Biz de bugün böyle dedik ki bir anne baba vakti yapalım. Hüseyin girdi bile içeriye. Ben de gireyim. Çok karanlık çıkıyor ama yapacak bir şey yok. Şöyle göstereyim size içerisini. Güzel dekore etmişler. Şurada da spa'ya giriyorsun. Bu arada biz de kahvaltı ve günlük spa aldık. Sonra oraya da gireceğiz. Aynen burayı korona döneminde kapatıp tamamen tadilat yapmışlardı. Yenilemişler. Biz de çok önceden geldik. Bayağı sakin gibi görünüyor. Şöyle direkt köprüye, marinaya bağlı. Dışarıda havuzu var, içeride falan. Biz de restoranda geldik. Kahvaltı vakti. Hüseyin şuradan başladı sıcaklardan almaya.
Baksana kuru fasulye bile var.
Oo, fasulye bile var. Melemen, mantar almışsın sen. Yumurta. Burada da böyle tatlılar, krosanlar var. Benim sonra geleceğim bölüm. Pankek falan da var galiba. Patates.
Bak domuz.
Birazcık domuz. <laughs> Granola falan filan köşesi var. Burada da bayağı bir çeşit bol koymuşlar.
Peynirleri güzel gibi.
Evet, güzeldir. Peynir, laks. Burada da balık çeşitleri var. Salatalar. Burada da yeşillikler koymuşlar ve yine salam falan vardı. Bunların çoğu, hatta hepsini biz yiyemiyoruz herhalde. Omlet falan yapmıyorlar galiba bu sefer. Şurada da böyle kıtır ekmekler var. Değişik peynirler, reçeller.
Şu büfe güzel duruyor. Biraz kısık sesle konuşuyorum. Taze sıkılmış meyve suları var. Bakın buzun içinde. Meyveler. Bunlar da yoğurt. Burada da kavun, karpuz falan var. Ve burası da çay köşesi. Kahve köşesi. Semaver bile var. Daha ne yapsınlar? <laughs> Şöyle tabağımı aldım. Şunlar. Daha alacak çok şey vardı da. Çayım da pek afilli bugün. Şöyle bir şey. <laughs> Siyah çay yokmuş başka. Hüseyin de tabağını aldı. Afiyet olsun.
Sağ ol canım.
İki tane de yumurta almışsın.
Aynen. Masada tuz yok ama.
Çok çeşit var da şimdi biraz yiyeceğiz. Bunları ondan sonra tekrar alacağız. <laughs> Çünkü ben bunlarla doymam.
Aynen.
Hadi bize afiyet olsun. Şurada da meyve suyu alıyorsun. Şöyle tabletten. Lüks ya, değil mi? Güzelmiş.
Evet. Süper.
Bir kova buz da var. Buzlu isteyene. <laughs>
Alacağım başka bir şey?
Ee, ben meyve alacağım biraz.
Tamam.
Ama ha, meyve sonra alacağım. Önce yoğurt alacağım, sonra meyve alacağım. <laughs> Aklımda sıraladım alacaklarım. Yoğurt köşesi bayağı zengin. Ben de kendime şöyle bir tabak yaptım. Kahvaltımızı yaptık. Ee, kahvaltı güzeldi. Güzelce karnımızı doyurduk. Geçen sefer geldiğimizde, yani bundan birkaç sene önce geldiğimizde daha da güzeldi kahvaltı. Ee, böyle orada durup <clears throat> taze waffle falan yapabiliyordum. Bu sefer biraz daha seçeneği azdı. Her neyse, önemli değil. Güzelce kahvaltımızı doyurduk. Hüseyin de şimdi bir temiz hava almaya çıktı. Şimdi spa'ya gireceğiz. Havlularımızı alalım. Bakalım içerisi nasıl, bir değişiklik olmuş mu? İçeriye girdik kartımızla. Böyle bir giyinme odası var. Güzel de bir ayna var. Böyle bunları alıyorsunuz. Burada bir yere kilitleyeceğim. Sonra buradan da spa'ya, yüzme yerine giriyorsunuz. Terliğin de olması güzel. Yere basmayacak ayaklarımız. Şimdi giyinip içeriye gideceğim. Biz spa'ya girdik. Biraz vakit geçti. Şurada şöyle jacuzzi var. Dışarısı da görünüyor yağmurlu. Şöyle güzel bir havuzu var. Burası soğuk su. Dışarıda da hava soğuk ve yağmurlu. Şu jacuzziye girdik. Şimdi üst kata çıkacağız. Şurada da sessiz spa var. Oraya da bir girdik çıktık. Şimdi üst kata çıkalım. Şurası ayak için. Ayaklarınızı ne derler rahatlatmak için sıcak su otuz sekiz derece.
Böyle de hep su şişeleri koymuşlar yani su almak için. Aşağıda salatalıklı su vardı. Burada da limonlu su. Sıcak olduğu için bol bol millet su tüketsin diye ki ihtiyaç var. Şöyle sular var. Buralardan da alınıyor mu bilmiyorum şundan. Şöyle yukarıda oturacak yerler var. Aşağısı şöyle görünüyor. Bazı insanlar var da oraları çekmek istemiyorum. Dışarıda da jacuzzi var. Soğukta sıcak suyun içinde oturuyorum. Bunu deneyeceğim. Şurada. Zaten limandayız hemen. Burada yine sauna var sanırım. Burası da ka- kar saunasıymış. Ben hiç denemedim. Burada kar var. Alıp böyle üzerinize kar sürüyorsunuz sanırım. Oy buz gibi. Yani öyle normal kar da değil. Şöyle bakın. Bunu vücudunuza sürüp böyle dinç oluyorsunuz. Bence bunu sürdükten sonra da sanırım dışarıya çıkıyorlar ama ben sürmeden çıkacağım. Burada da yine ayaklarınızı dinlendirip su, su doldurup şurada da tuzlar var. Ayak masajı gibi bir şey. Ayak rahatlamak için. Şurada ne varmış? Burası da sauna. Değişik değişik saunalar var. Ve diyor ki sessiz olun. Şu an bornozumla dışarıya çıktım. Hava rüzgarlı, yağmurlu ve soğuk. Eksi derece olabilir. Bu, buraya jacuzziye girmeyi düşünüyorum. Hüseyin beni bu sefer yalnız bıraktı. Girmek istemiyormuş. Böyle tamamen dışarıdayız. Sadece üstümüz kapalı. Yağmur falan gelmiyor ama rüzgar var. E, su da sıcak. Basıp gireceğim bakalım nasıl olacak. Evet, spada iki saat kaldık. Böyle şimdi giyindik, hazırlandık. Saçlarımı kurutacağım ve çıkacağız. Ee, burada da müzik var ama bilmiyorum. Makyaj silme suyumu da evde unutmuşum. Saçlarımı kurutacağım, sonra çıkıyoruz. Hüseyin de beni bekliyordur büyük bir ihtimal. E, durum güncellemesi yapmak istedim. Dışarıdaki jacuzziye e, şey yaptım, girdim. Hüseyin girmedi, zaten bahsetmiştim. Dışarıda da eksi beş dereceymiş bu arada. Soğuk olduğunu hissetmiştim ama çok aşırı soğuk gelmemişti bana da. Ee, çok güzeldi. Biraz böyle dışarıdan tabii e, yani sudan çıktığınızda o soğuğu biraz hissediyorsunuz ama onun dışında güzel bir deneyimdi. Gayet güzeldi. Daha önce bir sefer daha girmiştim burada ama o zaman böyle soğuk değildi. Her neyse çok güzel geçti. iki saat kaldık. Böyle bayağı bir güzel, keyifli zaman geçirdik. Şimdi saçlarımı kurutup Hüseyin'in yanına gidip sanırım soğuk bir şeyler içeceğiz. Çünkü bayağı bir sıcak <laughs> bastı bizi. Sonra da çocuklara evin yanına, yani eve gideceğiz çocukların yanına, annemlerin yanına. Bakalım onlar ne almışlar.
Arabamıza bindik. Artık eve doğru gidiyoruz. <laughs> İçimiz yandı, soğuk bir içecek alalım dedik. Hüseyin bana sağ olsun neydi? Lüks shake almış. İçinde bayağı meyve özü falan var. Kendine de normal milkshake almış. Benimki bayağı afilli bir şey.
Aynen.
<laughs> Söylemek istediğim bir şey var mı?
Hadi gidelim. Merhaba kardeşlerim, umarım iyisinizdir.
Bugün şeyiz ya, şu an şeyden çıktık ya. Sıcak suya falan girdiğimiz için bir böyle bir yorgunluk var gibi. Yani bir rahatlama aslında bu. Yorgunluk değil de.
Yok.
Şimdi önümüzdeki de yolumuzu atladı.
Ya biraz normal.
Bir on beş yirmi dakika sonra evdeyiz. Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, biz şu an Norveç'teyiz. Ee, Oslo, Oslo'ya gidip geldik. Havaalanına bıraktık. Annemle babamı Türkiye'ye yolcu ettik. Bugün onların geri dönme günüydü. Onları, onlarla vedalaştık. Hüseyin de galiba arkada görüyorsunuz Begüm'le. Dedik burada bir sınırda markete uğrayalım. E, bebek bezi falan bakacağız. Bugün akşam hayırlısıyla annemler de Türkiye'de olacaklar. Üf, öyle de bir rüzgar var ki. Hava burada biraz daha soğuk. Markette de belki biraz çekim yapabilirim diye düşünüyorum. Dediğim gibi onlar inşallah yarın Bartın'da olacaklar. Uzun bir yolları var. Biraz fiyatlara da bakalım. Mesela bu muz yirmi beş kron. Bizim orada da sanırım aynı fiyat. Havuç yirmi sekiz kron. Hangisi fiyat olduğunu bilemedim. Şey var, somon. Ne kadar? dört yüz gram sanırım. Evet. dört yüz gram doksan kron. Bizim orada da dört yüz gramı doksan kron muydu? doksan dokuz kron muydu? Neydi? Aynı ama bu taze, bizim oradaki dondurulmuştu. Aradaki fark. Bezlere doğru gidip bakalım. Mesela tavuklar da pahalı. Bir buçuk kilo. E, şu but doksan kron. Yani İsveç'le aynı fiyat falan diyorlar ama yine de İsveç'ten pahalı. Bir şeylerde yüz elli indirim olmuş. Ekmekler falan ucuz diye duymuştum ben. Ekmekler de pahalı.
Karaca eti. Karaca eti yüzde elli indirimde şu an.
Ha.
Ama kilosu zaten yetmiş euro.
Hadi ya. Yani tabii ki.
Ya ben bedavaya getiriyorum size, görüyor musun?
<laughs> Vallahi iyisin. Sen olmasan geyik karaca eti yemeyeceğiz. Yani bayağı da şeymiş. yedi yüz kron yani ha?
Evet.
Tamam, bezi alacaktık. Bizim buraya girme amacımız aslında bir bakınmak. Bir de beze bakacağız. Ben bayağı da acıktım. Ne yesem?
Şu an yüzde elli rabat varmış.
Ha. Tamam, bakalım bezlere.
Biz deminki marketten çıktık, Rema Tusen'den. Ee, şimdi Kiwi diye bir market var. Oraya geldik, hemen iki kilometre ötesinde. Ne aldınız diye sorarsanız e, çoğu şey İsveç'ten daha pahalıydı. Hala demek ki Norveç İsveç'ten <laughs> daha pahalı. Dikkat edin, yerler buzlu. Bez aldık. Rema Tusen'in e, kendi markası olan bezden aldık. beş altı paket. yüzde elli indirimliydi. E, fiyatı da bayağı uyguna geldi. Bezimizi aldık. Bir de buraya bakacağız. Ondan sonra istikamet ev sanırım. Begüm'ü taşımak da bugün Hüseyin'e kaldı. Yerler hala buzlu. Ee, kızlar evde kaldı. Araba nerede ki? Künvan. Boş mu ki şuradaki bir tane var? Biz buranın biraz yabancısı olduğumuz için bilemedik tam nasıl olduğunu. Aa, içerideymiş. Hemen alalım arabamızı. Kahve de varmış. İnanmıyorum. Ben hemen kahve alıyorum biraz. Siz baba kız takılın. Burada hemen bakacağız. Burada da bir gelmişken bezlere yine bakacağım. Belki yiyecek bir şeyler alacağız kendimize. Onlar biraz şey yapsınlar, dolaşsınlar. İçecek alacaktık. Soğuk bulamadık öbür tarafta. Begüm ne haber? <laughs> Begüm yorgun. Biz de aç. Bazı şeyler İsveç'le aynı. Bazı şeyler biraz pahalı değil mi? Ee, biraz farklı yani. O ne sosuymuş? Güzel bir şeye benziyor. Ben bir tane ekmek aldım. Yulaflı ekmek vardı. Ee, yirmi krona ondan aldım. Tadını deneyeceğim.
Kızlara şeker alacağız. Bugün cumartesi şeker sipariş ettiler. Biz aslında öyle bakıyoruz yani bir şey. Şunu alacağız diye bir listemiz falan yok. Değil mi?
İsveç'ten daha pahalı olduğu için hiçbir şey almıyorsun.
<laughs> Garibanız ya. Paramız yok alma. <laughs> İsveç'ten daha pahalı olduğu için diye.
Öyle ama aynı şey niye üç beş kron fazla veriyor?
Tabii canım. Hem bir de paramız ülkemize <laughs> gitsin değil mi?
Hem de kur farkı var.
Evet.
Norveç kronu daha yüksek.
Norveç kronu biraz daha düşmemiş miydi? İsveç kronu. Ne bilmiyorum, neyse. Ben bir de bezlere bakayım burada gelmişken. Bezler ne taraftaki?
Bez nerede ki? Kapı yeri orada.
Oradadır herhalde. Sen neye bakacaksın?
Ee, bezlere bakıyorum ben de. Bezin meşhur herhalde Norveç'te.
Kahve falan. Evet, demin de çaldı. Bu kasaya lazım olunca. Aslında şey, bir tane un vardı ama acaba hangiydi ki? Bilmiyorum. Sadece karıştırıyordun, hiçbir şey yapmıyordun. Ekmek oluyordu ama. Şu mu ki? Cornbread. Şu mu acaba? Bir de mamalar var. Bak mamalar da bizim orayla aynı fiyat. Nam markası yüz altmış dokuz kron. Bizim orada da aynı sanırım. Ee, şu lapaları yemiyor zaten Begüm. İsveç'in markası olan onu yiyor. Ben bir bezlere bakayım. Köprü görünüyor mu bilmiyorum. Norveç İsveç köprüsü. Burası da eski köprüymüş. Eski sınır yani, İsveç'le Norveç sınırı. Begüm sen neden ağlıyorsun? Buradaki restoranlar falan şeyler hep şey yapmış değil mi? Kapanmış gibi birçoğu. Evet, marketten de yine çıktık. Yoldayız, arabadayız. Artık videoyu kapatayım, daha fazla uzatmayayım diye düşündüm. Bu marketten bir şey almadık. Sadece bir tane kola, bir de ne aldık? Ekmek aldım ben. Bir tane ekmek aldım. O kadar. Bezlere falan baktık. Başka da bir şey almadık. Begüm de arkada mızmızlanıyor zaten. Bir yabancılar marketine uğrayacağız. Isotumuz bitmişti. Isot almamız lazım. Geçen bulamamıştık. Ee, onu alacağız. Ondan sonra e, direkt eve, kızlar da evde zaten bizi bekliyorlar.
Bugünü de böyle geçirmiş olacağız. Gün daha bitmedi ama biz sanırım bundan sonra zaten bir şey yapmayacağız. E, yorulduk. Evde oturup dinleniriz. Ne diyorsun canım? <laughs> Yoksa başka bir şey yapar mıyız? Bence yapmayacağız. Kahvemi de içtim ben. Ama hala karnım aç tabii. Ee, ne yiyeceğiz, ne yiyeceğiz sorusu var şu an aklımızda, ne yesek diye. Belki buradan bir şey buluruz. Orada ağzımıza göre bir şey bulamadık. Sadece içecek aldık. Ee, belki burada bir şey buluruz. Artık bulan burada da bulamazsak herhalde bir yarım saat sonra evdeyiz. Begüm ne oldu? Begüm de acıktı. Bir dahaki de Begüm tut anneciğim. Bir dahaki videoda görüşürüz. Ee, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.